Hepinize birden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir video ile karşınızdayız. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte bir abur cubur videosundayız. Arkadaşlar bu 7. bölüm.
Hayır, puanlama abur cubur videosu değil.
Evet. Evet.
Abur cubur puanlıyoruz.
Abur cubur puanlayacağız arkadaşlar. Burada 1, 2, 3, 4 tane abur cuburumuz var. Bir tanesi içecek, diğerlerinin hepsi kek, çikolata gibi.
Evet.
Arkadaşlar 1 numara Sare'nin hep okuldaki kantinden aldığı Nesquik gofret. Şu arkadaşlar biliyorsunuzdur belki.
Hı, severim.
Şöyle bir şey.
Ama bu yarım.
Deniyoruz.
Yarım.
Veriyorum.
Ben de dedim. Senden almayayım ha. Öndiğinden veremiyoruz. Yani 20 üstünden veremiyoruz.
10.
Tamam olsun hadi. Bir kırdım ya.
Yok. Buna 10 üzerinden başlangıç olduğu için 8 veriyorum.
8,5.
Hı?
Ha? 8,5 vallahi çok sevdim.
8.
Az önce duman şöyle yaptı da.
10. Bayağı güzel arkadaşlar. A101'den alabilirsiniz. Bu A101'de var.
5 lira.
5 lira. 5 lira 50 kuruş. Neyse arkadaşlar, o zaman diğer abur cubura geçelim mi?
Ben diyeyim öyle. Ben diyeyim öyle.
Hayır, videodan sonra yiyeceğim zaten. Arkadaşlar o zaman diğer abur cuburumuza geçelim. Tamamdır arkadaşlar. Şimdiki abur cuburumuz arkadaşlar.
Kek.
Yok, kek değil. Keki en sondan ikinci sırada yapacağız. Şimdi arkadaşlar tamam, kek olsun.
Hayır, kek. Bakın sırada kek var.
Kek arkadaşlar bu şey A101'de, hepsi A101'den. Bunun adı Casper arkadaşlar. Ben çok seviyorum. Mükemmel. 10. 10 veriyorum ben.
1. Hayır da 4 4. Biraz sevmeye başladım.
Arkadaşlar bir dilim daha var.
Oha, içi pembe. Neyse içi pembe.
Hı-hı.
Ne ya bu? Tut mu?
Üstüne.
Çilek çilek.
Hı-hı. Dabi dabi dam dabi dabi dam dam.
Midemi çok bozlar.
Ne?
Midemi çok bozar.
Neyse arkadaşlar. Sıradaki abur cuburumuza geçelim. Evet arkadaşlar. Sıradaki arkadaşlar bu ünlü eti canga deneyeceğiz arkadaşlar. Karamellisini ben çok seviyorum arkadaşlar. Hani bir de böyle bir siyah var ya. Onu da seviyorum ama karamellisi daha iyi.
Ben can... Oha.
Oo.
<laughs> Elim çok büyük ağrıyor.
Arkadaşlar.
Hani şöyle elin böyle büyük bir telefon tutan böyle eli çok büyük, kendisi çok küçük var ya, böyle telefon tutuyorlar. <laughs> Bakın onlar çok komik.
Kameraya gözük biraz. Arkadaşlar 10 üzerinden 9.
Bir. Fıstık düştü. <laughs> Ben onun üzerinden bir. Bana göre iğrenç.
Marvin.
Son bir abur cubur kaldı.
Arkadaşlar bayağı sert, ondan dolayı çiğnemesi bayağı zor.
Valla ben bilemeyeceğim. Sanırdan daha kalıyor. Hatta buna bir demeyeyim, sıfır deyim. Çok kötü.
Evet, kameraya gözükmüyor.
Oğlum görüyorlar beni. Değil mi arkadaşlar? Cevap yok.
Bunu sevdim valla. 9 9,5 vermiştim değil mi? Yanlış hatırlamıyorum.
10 verebilirdim ha. Çok kötü.
Ama zor çiğnendiğinden dolayı yarım puan kırdım. Normalde 10'da 10. Neyse arkadaşlar, diğer abur cuburumuza geçelim.
Bir puan kırsan 9 olur zaten.
Diğer abur cuburumuza geçelim. Evet arkadaşlar, sıradaki abur cuburumuz çikolata değil, Ice tea arkadaşlar.
I see.
Limonlu ice tea. Zaten bunu çok seviyoruz. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı.
Benimki bitmedi.
De. <laughs>
Arkadaşlar ellerimizi yıkayıp geliyoruz. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bu videoya 7 like gelirse 8 de gelecek arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.
Niye?